Merhabalar, gündem sıcak. Bu hafta İsrail'in Katar'da Hamas üyelerine yaptığı saldırı ve Amerika'nın önemli siyasi figürlerinden Charlie Kirk'ün öldürülmesini konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk olarak İsrail'in yaptığı saldırıyla başlayalım.
Hı hı.
Katar'da Hamas üyelerine bir saldırıda bulundu. Bu saldırı başarısız olmuşa benziyor fakat saldırıdan ziyade, daha doğrusu Hamas üyelerine verilen zararın, verilen zarardan ziyade İsrail'in tekrar yine sınır tanımamazlığı, cüreti konuşuldu. Sen ne söyleyeceksin?
Evet, yani senin söylediğin yerden başlayacak olursak. Yani senin de dediğin gibi aslında bu İsrail'in cüretini göstermesi açısından oldukça kritik bir saldırıydı. Yani biz bu noktada artık Orta Doğu'da yeni bir eşiğin geçildiğini, artık İsrail'in yeni bir cüreti daha gösterdiğini, bölgede yeni bir kırılma daha olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani hatta şey vardı, hani Netanyahu'nun yedi Ekim sonrası bir sözü vardı daha Gazze'deki katliamları başlamadan önce, e, Orta Doğu'yu değiştireceğiz diye. Netanyahu'nun meşhur sözüne atıfla burada bir Doğu kurulduğunu ve bu yeni Orta Doğu'da eksel o klasik statükonun aksine işte sadece iç savaş bölgeleri, işte krizlerin olduğu bölgelerde, şehir, ülkelerde değil, tüm Orta Doğu'da İsrail'in faaliyet gösterebildiği, saldırılar yapabildiği bir Orta Doğu olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Bugün öncelikle bir talihsizlik yaşıyoruz. Birleşik Krallık bize düzgün bir internet hizmeti sağlamadığı için ara ara dondu Arda Hoca'nın görüntüsü ve te- şeyden bilgisayardan telefona geçmek durumunda kaldık. Bu programda artık zarfa değil mazrufa bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi sen, cüret meselesini konuştuk. Bir de sınırlar meselesini konuşmak istiyorum. En başta İsrail Gazze'ye saldırmaya başladığında parçalanmış insan vücutlarını sıradanlaştırdı. Sonrasında ambulanslara saldırdı, hastanelere saldırdı.
Hı hı.
Onları sıradanlaştırdı. Batı kamuoyu nezdinde sıradanlaştırdı. Bizim nezdimizde değil elbette. Yabancı ülkelere saldırmaya başladı. İran, İsrail, şey İran, Suriye. Şimdi Suriye'yi artık rutine bindirmiş durumda saldırıları ve ilk kez bir Körfez ülkesine saldırdı. Orada evet Hamas üyelerini hedef aldı ama sonuç olarak <laughs> Doha'da vurdu. Bu saldırıyı Doha'da yaptı ki fotoğrafta da gözüküyor. Bu sınırlar daha ne kadar böyle aşılmaya devam edecek ve dünya bunu daha ne kadar süre kanıksayacak? Hep dediğimiz bir şey var herhalde. İsrail bunları yapıyor çünkü yapabiliyor.
Hı hı.
Bir yerde A B D buna dur diyecek mi ya da nerede ne yaparsa dur der.
Yani son kısımdan başlayacak olursam A B D kendi Orta Doğu'daki en büyük üssünün bulunduğu El Udeyd üssü, Katar'daki üssü olan ülkeyi bile vurulmasına bir şekilde göz yumuyorsa veya yeter, yeterli tepkiyi vermiyorsa İsrail'e bu açıdan, Bence artık A B D'nin İsrail'i sınırlayacağı şeyler belki nükleer silah kullanması vesaire olabilir. Ona da belki diyorum.
Ki A B D ile ateşkes görüşmeleri sırasında e, yapılıyor bu saldırılar.
Yani çünkü artık Hı hı.
Dolayısıyla A B D'nin de parmağı var aslında.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Zaten hani işte A B D haber verdi mi, vermedi mi, işte müzakereler devam ediyor muydu, etmiyor muydu, bir karar çıkacak mıydı, çıkmayacak mıydı meseleleri bambaşka kısmı. Belki oraya sonrasında gireriz de. Ne olursa olsun A B D'nin İsrail'e bir sınır koymadığını biz yedi Ekim'in ilk anından itibaren gördük. Yani Biden'ın açıklamalarında, Biden'ın davranışlarında sürekli bir İsrail'e yön verme çabası, e, İsrail'in saldırılarını böyle bir kontrollü hale getirme çabası vardı ama kontrollü derken daha İsrail'in çıkarına olacak stratejik bir çerçeve verme anlamında söylüyorum. Yoksa İsrail'in katliamlarını azaltma vesaire gibi bir şey değil. Ona bir stratejik anlam yüklemek için bir sınırlandırma çabası vardı. Bunların hiçbirine İsrail uymadı ve bir noktadan sonra biz sürekli İsrail'in o statükonun normlarını yıkacak hareketlerle, eylemlerde bulunduğunu, A B D'den ufak cılız tepkiler gelse de İsrail'in yeni oluşturduğu o yeni statüko içerisinde İsrail'i kayıtsız şartsız savunmaya devam ettiklerini gördük. Yani İran'a saldırıyı düşünelim bir örnek olarak. Trump'ın müzakereleri devam ediyordu. Hala İran'la bir heyet görüşecekti. Ona rağmen her ne kadar Trump işte onay verdiğini, İsrail'in arkasında destek olduğunu söylese de bunlar operasyon başarılı olduktan sonra, yapıldıktan sonra İsrail'in A B D'yi peşinden sürüklemesiydi. Bunu unutmamamız lazım. Burada da Katar'da da benzer bir durum oldu. Tek bir fark var bence Katar'daki ile İran'a yönelik saldırının. Katar'daki saldırı yüzde yüz bir başarıya ulaşmadığı için veya başarısız bir saldırı olduğu için, çünkü hedefi neydi? Ne olursa olsun oradaki Katar heyetini, Katar, Katar liderlerini öldürmekti, suikaste uğratmaktı. Başarılı olamadı. Dolayısıyla Trump'ın işte bu, bundan bizim haberimiz yoktu, İşte e, bu tamamen İsrail devletinin, İsrail liderlerinin verdiği bir karardı vesaire demesi aslında bu başarısızlıktan kendini biraz mesafe koyma çabasıydı. Ama ona rağmen işte üzüldüğünü söyledi. İşte Amerika'nın Katar'la nasıl yakın ilişkileri olduğunu, müttefiki olduğunu vesaire söyledi. Ancak bu saldırıya bir tepki göstermedi. Burası sabit. Dolayısıyla İsrail yeni bir sınır çizmiş oldu. Yeni bir e, sınırın haddini aşmış oldu. Artık yeni haddi bu olmuş oldu. Bilmiyorum, belki bu daha doğru bir tabir olur. Yani çünkü şunu söylüyordum, yani statükoda, yani Orta Doğu'nun statükosunda yedi Ekim öncesi ve yedi Ekim'in hemen sonrasında şuydu. Ee, İsrail ve on yirmi yıldır düzen şuydu. Bir iç savaş ortamı olur. Buraya İsrail girer, İran girer, işte milisleriyle bilmem neyle, İsrail hava saldırılarıyla girer, istihbarat operasyonlarıyla girer ve oralarda bir bölgesel güç mücadelesi olurdu. Ancak İsrail'in Katar'a saldırmasıyla birlikte veya bu Akdeniz'deki işte Sumud filosuna saldırmasıyla vesaire birlikte artık ege-, egemen devletlerin sınırlarını aşındırmaya başladığını, bunlara dokunulabilir olduğunu göstermeye başladığını görüyoruz ki bu bence en korkutucu durum. Yani Körfez devletlerinin ne kadar gerçek anlamıyla bir egemen devlet olduğu ayrıca tartışılabilir. Devlet sistemleri, siyasal sistemleri, güvenlik mimarileri vesaire tartışılabilir.
Tam da aslında orada ben de araya girip özür dileyerek sorumu sorayım istiyorum.
Ancak hı hı.
Körfez ülkelerin vurulması, Doha, Suudi Arabistan'la B A E ile geçmişte biraz sürtüşme yaşamış olsa da nihayetinde bir körfez ülkesi. Bu ülkeler kendilerine tehdit hissetmeyecek mi? Yani böyle elleri kolları, tamam biz demiyoruz ki İsrail'e vursun, fakat finansal açıdan ellerinde enstrümanlar var.
Hı hı.
Bunları kullanmasını bekliyor musun? Kullanmayacaklarsa sence neden kullanmayacaklar? Yani yine havaya bakıp ıslık mı çalacaklar sence?
Ya, teknik düzeyde askeri olarak da siyasi olarak da ekonomik olarak da ellerinde gayet yeterli e, kabiliyet var bu ülkelerin. Yani Amerika'dan aldıkları silahlar gayet modern, gayet üstün teknoloji ve belki bir noktada işte hava kuvvetleri özelinde düşünecek olursak Türkiye'nin hayalini kuramayacağı silahlar. Yani biz şurada bir F on altı almaya çalıştık. Ee, kaç yıldır uğraşıyoruz. F otuz beş zaten bambaşka bir hikaye oldu. İşte Eurofighter anlaşma yapıldı, yapılmadı, ne zaman gelecek belli değil. Yani bir bunların modern hava savun hava kuvvetlerini düşündüğümüzde veya savaş uçaklarını düşündüğümüzde gayet kabiliyetlere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hava savunma sistemleri üzerinde de yani Patriotları, Tahatları vesaire var. Gayet iyiler. Ancak bunları kullanabilme kabiliyeti, iradesi gösterebilecek bir kurmay akıl bir ve siyasi irade iki. Buralarda çok ciddi eksiklikleri var. Dolayısıyla askeri kabiliyetleri kullanamadılar ancak askeri kabiliyetleri kullanmasının da önündeki engel olan o siyasi irade veya o devlet veya bir siyasi entite iddiasını gösteremedikleri için o ekonomik kabiliyetleri de kullanamayacaklar. Yani bir Katar fonu veya Katar'ın o yatırımlarını çektiğini veya işte iş yapan firmalara veya İsrailli firmalarla iş yapmayacağına dair bir ilanda bile bulunsa bu ciddi bir baş ağrısı yaratabilir Batı ekonomilerinde, A B D'de ve özel, özellikle İngiltere'de. Ancak bunu yaptığı anda bile Katar, bu böyle bir adım attığında bile A B D'nin, İngiltere'nin, Batı ülkelerinin vereceği tepkiden önce belki işte Suudi Arabistan'dan, B A E'den biz destek açıklamaları görürüz Katar'ın bu hamlesine karşı. Ama öte yandan bu iki ülkenin finansal olarak Katar'ın o bıraktığı boşlukları doldurmak için birbiriyle yarıştığını, o İsrailli firmalarla iş yaptığını görürüz. Dolayısıyla burada mesele bu ülkelerin birlikte hareket edememesi, Orta Doğu'daki ülkelerin her birinin hem birbirlerinden tehdit algılamaları, dolayısıyla birbirle birlikte hareket edememeleri, hem de İsrail'e karşı tehdit algıları benzer olsa da ne olursa olsun herhangi bir rasyonel aktör mevcut durumda İsrail'den tehdit hisseder. Ancak A B çetrefilli ilişkileri sebebiyle Bu tehdit algılamana, algılamalarına karşı yapabilecekleri oldukça sıkıntılı. Yani biz şu an durduğumuz yerden işte Katar'ın durumuna çıldırabiliriz. Yani şu açıdan çıldırabiliriz. Ya başkenti mi vuruldu? Amerikan güvenlik garantilerine, Amerika'nın varlığı, askeri varlığına rağmen vuruldu. İşte dün bir haber çıktı, işte Katar gözden geçiriyor A B D ile o güvenlik ilişkisini vesaire diye. Bugün Katar'dan gelen açıklama şuydu. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Haber yalan. Bizim A B D ile o yakın derin ilişkilerimiz devam edecek şeklindeydi. Çünkü bunu yapmak zorunda. Biz bunu çıldırıyoruz yani bir rasyonel aktör olarak böyle bir saldırıya uğradıysan cevabını net bir şekilde, sert bir şekilde vermen lazım. Caydırıcılık bunu gerektirir. Ancak bu ülkeler o silahları, o ekonomik yatırımlarını batıdaki veya A B D ile olan ilişkilerini caydırıcılıkları için değil, dış politikaları için değil, aslında bu rejimlerin ayakta kalması için veriyorlar. O silah, o silahları satın alıyorlar ve o parayı veriyorlar. Dolayısıyla bunu unutmamamız gerekiyor hiçbir zaman. O rejimlerin ayakta kalması için verdikleri bir haraç bu. Bu, bu noktada o haraç üzerinden sen bir stratejik otonomi, dış politikada daha özerk bir konum elde edemiyorsun. Sadece sen varlığını garanti altına almış oluyorsun. Stratejik otonominden ödün vermiş oluyorsun aksine. Dolayısıyla o silahlar senin kabiliyetlerini arttırmıyor yani.
Aslında Trump'la beraber küreye dokunabilmek için verilen para.
Aynen. Veya o hani şey vardır ya, ya masadasındır ya da masada hani yemsindir, masada konuşulan yemsindir diye.
Hı hı.
O masada olmak ama orada da bir figüran rolü, o masada görünmek, o fotoğrafın içerisinde olmak veya o küreye dokunanlardan biri olmak hakikaten ona karşı savaş açılan olmamak için bir amaca dönüşüyor. Dolayısıyla yok İsrail tehdidiyle mücadele edelim, dış politikada şöyle özerk hareket edelim, işte ne bileyim askeri olarak şu kabiliyetlere erişelim vesaire, bunlar yok. Bunların hepsi biraz mış gibi yapmak bu Körfez devletleri için. Devlet gibi hareket ediyorlar, devlet gibi davranıyorlar ancak içi boş bu anlamda. Gerçekte bir yarı egemen devlet olduklarını ve rant devleti olduklarını söylememiz gerekiyor. Bu bence kritik nokta yani.
Şimdi Körfez ülkelerinin buna cevap veremeyeceğini söyledik. Cevap verebilecek tek ülke olarak artık Türkiye'yi herhalde konuşabiliriz.
Hı.
Hamas üyelerinin barınabildiği iki tane ülke var. Katar ve Türkiye. Şimdi artık Katar çok güvenli liman değil fakat bu olay olduktan sonra en çok konuşulan mevzu, en azından sosyal medyada daha doğrusu konuşulan mevzu, bir gün Ankara'da da Hamas üyelerinin vurulup vurulamayacağı konusuydu. Elbette biraz köpürtülen bir tartışma fakat İsrail bunu düşünebilir mi, göze alabilir mi sence?
Yani İsrail bunu kesinlikle düşünebilir. Bunu düşünmez, yapmaz diyen bence son üç yılda hani e, dünyayı hiçbir şekilde takip etmiyor olması gerekir. Evet, üç yıl önce belki bu konuda bir aramızda bir tartışma olabilirdi. Kimisi diyebilirdi ki ya yok bu çok işte komplo teorisi düzeyinde şeyler veya işte bunlar İsrail'deki bazı Siyonist aşırı sağcıların söylemleri, bu İsrail devlet aklını yansıtmıyor vesaire diyebilirdi. Ancak yedi Ekim sonrası İsrail'in yaptığı her şey bence bu bunu yapabileceğini gösterdi. Hani şöyle bir şey söylenir, hani nasıl diyelim, Suriye değildi. Suriye'yi sürekli vurabiliyor, işgal edebiliyor. Ama Katar yine vuruldu. İran bir Suriye gibi değildi, Lübnan değildi. Ancak İran'ın geldiği durum ortada. Türkiye'de bir İran değil, Türkiye bir Katar değil. Ancak kimse hayır İsrail vuramaz diyemez. Yani işte Türkiye'nin bir NATO üyesi olması, Türkiye'nin büyük bir orduya sahip olması, özellikle kara gücünün ciddi anlamda değerli olması, işte NATO'nun ikinci büyük or- büyük ordusu olması vesaire bunlar söyleniyor. Bunların hepsi evet doğru, veri olarak doğru. Ancak bunların hiçbiri İsrail'in bu sınır tanımazlığını engelleyebilecek, caydırabilecek bir şey değil. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla burada mesele bizim bu böyle bir saldırıya ne kadar politik olarak ve askeri olarak buna ne kadar hazırlık yaptığımız ve işte Suriye gibi bölgelerde vesaire nasıl bir İsrail'le aramızda o ilişki dinamiğinin, o caydırıcılığın vesaire nasıl oluştuğu devreye giriyor. Şu ana kadar hani dürüst olmak gerekirse ben hazır olduğumuzu düşünmüyorum buna. Evet bir Katar değiliz, evet bir İran değiliz, Suriye vesaire Lübnan hiç değiliz. Ancak İsrail'le karşılaşmaya hazır mıyız? Bence hazır değiliz. Dolayısıyla bizim vakte ihtiyacımız var.
Burada bence bir yorum olarak burada bence en büyük handikap e, Türkiye'de devletin yöneticisinin yöneticisiyle aşağıdaki işte geçmişten gelen devlete egemen anlayış arasındaki bir farklılık olması.
Bu vakti de politikayla kazanabiliriz.
Yine millet olarak İsrail'e karşı tutumunda karşısındakine göre konumlanmayla devam etmesi.
Hı hı.
Yani İslamcı, muhafazakar İsrail'e mi karşı o zaman bir de orada bir cehalet de var tabii.
Hı hı.
Seküler <laughs> sananlar var İsrail'i.
Hı hı.
İsrail yanında konumlananlar var. Devlet içerisinde de bence benim gördüğüm, sezinlediğim İsrail'le karşı karşıya gelmemekte direnen e, bir anlayışta söz konusu diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Evet. Bu söylediğim bence çok kritikti. Evet, devlette böyle bir yaklaşım olduğunu ben de düşünüyorum İsrail'le karşı karşıya gelmemekte. Ancak onu da ikiye ayırmamız lazım. Yani tabii ki mantıklı bir zihin aslında İsrail'le karşı karşıya gelmek istemez. Neden? İsrail'in işte A B D'den kayıtsız şartsız destek alması, ekonomik olarak, siyasi olarak ve askeri olarak destek alması sebebiyle bu çok acı verici bir karşılaşma olur.
Bahsettiğim şey pragmatik pragmatik tutumdan ziyade ideolojik.
Veya bizatihi oraya geleceğim, oraya geleceğim. Aynen oraya geleceğim zaten. Yoksa İsrail'in bizatihi başlı başına bir nükleer güç olması sebebiyle, bölgedeki tek nükleer güç olması sebebiyle İsrail'le karşı karşıya gelmek istemeyebilirsiniz. Ama az önce söylediğimiz gibi İsrail Böyle bir şeyi yapabilir mi? Yapabilir. Dolayısıyla siz karşı karşıya gelmek istemeseniz de karşı karşıya gelmek zorunda kalabilirsiniz. Dediğim gibi bu hani böyle bir sizin stratejik okumanız olabilir. Ancak bu rasyonel bir tercihtir, stratejik bir düşüncedir ve siz İsrail'le karşı karşıya gelmek istemeseniz de İsrail sizinle karşı karşıya gelmek isteyecek belirli bir düzeyde veya bunu isteme lüksüne sahip. Bunu görüyoruz. Ancak senin de sorundaki kısım zaten bu değildi. Senin sorundaki mesele de biraz duruma biraz ideolojik bakan meseleydi. Yani geçtim savaşmasını, geçtim askeri bir karşılaşma olmasını, İsrail ile Türkiye'nin küs olmasını bile böyle içinde bir yara gibi, bir acı gibi, bir burukluk gibi düşünen veya İsrail'in Gazze'de soykırım yapıyor olmasını yarım bir ağızla kınayan, mecbur olduğu için artık genel yaklaşım olduğu için, batıdan bile sesler yükseldiği için kınayan, ancak bütün hikayeyi de Netanyahu'nun üstüne yükleyip Netanyahu'yu Netanyahu'ya ihale edip tüm yaşananları işin içinden sıyrılmak isteyen bir kesim var. Dolayısıyla senin hani
Hatırlarsın iki bin yirmi üçte ilk bu yedi Ekim'de süreç başladığında İYİ Parti Netanyahu'ya dur artık Netanyahu, katil Netanyahu gibisinden hashtagler kasıyordu. Yani İsrail değil de Netanyahu diye.
hı hı. Veya bizim sosyal medyada, Türk sosyal medyasında şeyi hatırlayalım, timeline'ında hani İsrail'in haklı olduğuna dair dezenformasyonun ne kadar yaygın olduğunu veya belki bir noktada Türk kullanıcıların yarısından fazlasının bu pozisyonda bir propagandanın bir parçası olduğunu, çünkü Türkiye'de sosyal medya kullanım, kullanan kesime göre de gayet normal bir durum. Dolayısıyla biz bunları düşündüğümüzde daha İsrail tehdidini tam anlamıyla algılayabilmiş bir Türkiye'den bahsedemiyoruz. Toplumsal olarak da devlet düzeyinde de. Dolayısıyla bizim gayet zayıf karınlarımız var. Gayet yapmamız gereken ev ödevleri var İsrail'le karşılaşmak için. Dolayısıyla bunun için de bence vakte, zamana ihtiyacımız var. Maalesef acı tecrübeyle önümüzdeki süreçte İsrail tehdidinin çok daha canlı olduğunu görebiliriz. Ancak mesele bu tehdidin canlı olduğunu görmekten bitmiyor. İşte askeri olarak da bir noktada hazır olmak gerekiyor. Ancak bu noktada bence hareket alanlarımız var. Özellikle politik olarak, diplomatik olarak hareket alanlarımız var. Ben burada meseleyi biraz Suriye örneği üzerinden vermeyi istiyorum açıkçası. Ee, biz Rusya ile karşılaştığımızda Suriye sahasında Rusya iki bin on beş sonrası sahaya girdiğinde hiç görmediğimiz bir davranış biçimiyle karşılaştık. Yani e, Kurtlar Vadisi'nde meşhur bir replik vardı e, Ruslarla ilgili. Hani Amerikalılar yap, söyler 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 sabırları taşar, en sonunda yapar. Rusların hani Rus mermisinin sesi şeyden sonra gelir, mermiden sonra gelir vesaire çek, şeklinde bir hani replik vardı. Dolayısıyla biz Rusların vurduğunu, mesela bir masa kurulacak, bir barış müzakeresi, bir Astana masası kurulacak. Astana görüşmelerinden birkaç gün önce Rusların İdlib'e çok ağır bir bombardıman yaptığını, sonra masaya oturduğunu görürdük. Böyle garip bir davranış kalıbı vardı veya otuz altı askerimizi şehit ettikleri saldırıyı vesaire düşünelim. Bunlar bizim Çok acı tecrübeyle öğrendiğimiz Rusların nasıl davrandığına dair böyle acı tecrübelerimiz oldu. Benzerleri muhtemelen İsrail'e karşı da olacak. Belki bu, bu kadar ağır olmayabilir, belki çok daha ağır olabilir, bilmiyoruz. Ancak Suriye bunun zaten bir test alanı olacak diyebiliriz önümüzdeki süreçte. Ben o zaman bir şeylerin yavaş yavaş herkes, toplumun her kesiminde bir şekilde kafaya dank etmeye başlayacağını düşünüyorum. Ee, hiç ne olursa olsun kafalarını dank etmeyecek olan küçük bir kesim hariç tabii.
Aslında gören gözler için İsrail'in açıklamalarını takip etmek yeterli. Dediğin gibi o tehdidin farkında olmayanlar için Savunma Bakanı Katz'ın doktrinini, söylediği beyanı görmek, okumak yeterli olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer konuya geçelim mi? Evet, bir diğer gündem maddesi de Amerikan siyasetinde Trump'ın en önemli destekçileri arasında yer alan, göz, göz önünde bulunan bir figürün Utah'ta bir açık hava etkinliğinde öldürülmesi. Tevafuk bu ya, işte dokuz Eylül'de <laughs> İslam solun Amerika'nın boğazını kesmek için kullandığı e, bir şey derken kendisi boğazından vuruldu. Trump yas ilan etti. İsrail taziye sırasına girdi.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Bu A B D'de bir siyasi iklimi değiştirecek bir alan açar mı?
Yani şöyle, biz hani önce bu siyasi figürden, bu Charlie Kirk'ten bahsedecek olursak kendisi zaten dediğin gibi Trump destekçisi bir figür. O vurulduğu, öldürüldüğü etkinlik de e, Utah'ta bir üniversitede açık hava etkinliği, senin söylediğin gibi e, işte karşılıklı bir münazara şeklinde geliyor, birisi sorusunu soruyor, o kişi de sonra cevabını veriyor vesaire. Böyle garip bir müzakere, münazara ve karşıdakini argümantasyon olarak alt etme üzerine kurulu böyle garip bir etkinlik aslında. Tipik bir aslında Amerikan sağcısı ve özellikle müesses nizam dışındaki sağcılarının tarzında bir iş. Zaten kendisi de e, komplocu bir kafa. Bu Make America Great Again, hani MAGA tayfasının önemli figürlerinden birisi. Hem sosyal medya olarak işte hem e, medyadaki gücü olarak böyle bir figür. Tabii kendisi diğer taraftan MAGA içerisinde etkili olduğu kadar işte Amerika içerisinde siyah karşıtlığı ve sol karşıtlığı, sol derken de aslında sol liberal, hani liberalleri kastederek sol karşıtlığı üzerine böyle özdeşleşmiş, figürleşmiş birisi. Dolayısıyla her konuşmasında Amerikan siyahlarına karşı işte suç, suç oranları vesaire meselesine karşı, sonra solun bu işte tırnak içinde woke dedikleri şeye karşı, woke kültüre karşı şey bir figür, aşırı bir figür, işte aşı karşıtlığı vesaire de var pandemi döneminde. Ve son dönemde yani yedi Ekim sonrası da Gazze gündemi de e, ön planda olduğu için her ne kadar biz bazı MAGA figürleri içerisinde Amerikan-İsrail ilişkilerinin artık A B D'ye bir yük olmaya başladığına dair fikirler görsek de bu ekrana getirdiğin görselde olduğu gibi Charlie Kirk'ün bu noktada İsrail destekçisi ve İslam düşmanı kimliği üzerinden İsrail destekçiliğini çok sert bir şekilde yaptığını biliyoruz. Tabii orayla ilgili de bazı
kırk bebeğin kafası kesildi tweetini de görmüştüm. O dalgayı köpürtenlerden biri.
Hı hı. Evet, evet. Tabii şöyle bir şey de var. Son dönemde hatta geçtiğimiz ay bir tweet atılmış kendisi hakkında başka biri, başka bir hesap atmış. Ben İsrail'e karşı çıkarsam İsrail beni öldürür vesaire gibi bir şey söylemiş yakın çevresine bir yandan da Charlie Kirk. Dolayısıyla Amerika'daki o müesses nizam dışında kalan MAGA'da bile o müesses nizamın İsrail, müesses nizamdaki gibi bir İsrail kontrolünün nasıl güçlü olduğunu göstermesi açısından kritik. Ancak ben burada MAGA'nın içerisinde çok ciddi bir İsrail bölünmesi oluşmaya başladığını düşünüyorum. Ki zaten bu Tucker Carlson'lar vesaire artık sorgulamaya başladılar. Artık rahatsız olduklarını açıktan ifade etmeye başladılar. Yani tabii ki Amerikan perspektifinden bakıyorlar. Yani biz burada niye Amerikan halkının halkından toplanan vergilerle İsrail'in savaşını finanse ediyoruz gibi pür rasyonel ve pür çıkarcı noktadan bakıyorlar. Çünkü mesele şu, yani Trump savaşları bitireceğim diyor. Obama savaşları bitireceğim diyerek başa gelmişti. Birisi demokrat, birisi cumhuriyetçi başkan olmasına rağmen. Hatta Trump cumhuriyetçilikten de öte işte bu MAGA diye farklı bir ekol oluşmasına rağmen kitlelerde şunu sormaya başlıyor bir noktadan sonra müessese nizamın dışında olarak. Ya tamam savaşları bitireceğiz diyorsunuz ama İsrail'e işte niye yıllık yirmi milyar dolar veriyoruz? İşte üç milyar dolar şöyle yardım, beş milyar dolar bilmem ne yardımı, şu şu falan derken böyle bir yük var sırtımızda. Savaşları bitireceğiz diyorsunuz, niye savaş finanse ediyorsunuz? Tepkisi gelmeye çok daha net bir şekilde başladı A B D'de. Dolayısıyla MAGA içerisinde de böyle bir kırılma oldu. Bir Tucker, Tucker Carlson gibi tiplerin e, İsrail karşıtlığı, İsrail desteği karşıtlığı gibi bir pozisyon varken bu Charlie Kirk gibi daha İsrail'i, e, daha doğrusu meseleyi Amerikan iç politikası içerisinde sol, liberal değerler ve İslam'ın Batı kültürüne aykırı olduğu, o klasik Amerikan Amerikanlığa, Batı'ya, Hristiyan kültürüne aykırı olduğu ve işgal ettiği, istila ettiği fikri üzerinden İsrail'le ve Siyonizmle desteğin çok güçlü olduğu bir başka bir damar var. Tabii bunlar bir yandan da Amerika'da yine çok güçlü olan bu evangelik fikirlerle de dirsek teması içerisindeler. Dolayısıyla böyle bir yer kaplayan bir figürdü Charlie Kirk. Dolayısıyla ben dediğim gibi bu noktada MAGA içerisinde ciddi bir ayrım görüyorum. Ancak işin, işin Orta Doğu'ya yansıyan bir kısmı da var burada. Yani o senin de söylediğin gibi işte o tweetlerde vesaire veya ekrana gö- gösterdiğin tweetlerde olduğu gibi suikastten hemen sonra işte Netanyahu gibi, Ben Gvir gibi isimler Charlie Kirk'ün nasıl e, İsrail dostu bir kişi olduğunu, işte radikal İslam'a karşı nasıl ciddi anlamda savaştığını, mücadele ettiğini vesaire söyleyip övgü dolu tweetler attılar ve bir meseleyi Siyonist propaganda aracı olarak kullanmaya başladılar. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. Az önce söylediğim bu MAGA içerisindeki İsrail karşıtı damarı bir noktada baskılamak için bir işlevsel hale getirmeye çalışıyorlar şu an bu suikasti. Bunda başarılı olabilirler mi? Bence başarılı olabilirler bir noktaya kadar. Ancak Bence yedi Ekim sonrası biraz hani ok yaydan çıktı gibi bir durum var. A B D'nin içerisinde bu MAGA gibi figürlerin artık ben geri dönülemez bir şekilde bazı grupların İsrail karşıtlığında kökleşeceğini, burayı sorgular hale geleceğini düşünüyorum ben açıkçası genel olarak.
Tabii bu genele sirayet eder mi? Orası da tartışmalı. Bunun bir de etki etmesi için.
Ha, on, hemen orayla ilgili şeyi söyleyeyim, ben etki edeceğini düşünmüyorum yani.
Buyur.
Müessesede ama yürüyeceğini, Amerikan dış politikasında bir değişim olacağını vesaire söylemiyorum.
Evet.
Bunları söylemek bayağı hayalcilik olur.
Marjinal bir kesim olarak kalacak gibi duruyor.
Aynen, ama bu kadarı bile Amerika gibi, hani en başta söyledik ya işte ya roller değişti. A B D mi İsrail'in kulu kölesi, İsrail mi A B D'nin kulu kölesi veya destekçisi kısmında İsrail'in üste çıktığını, A B D'nin hiyerarşik olarak aşağıya düştüğünü gördüğümüz denklemde A B D içerisinde böyle şeylerin söylenmesi çok büyük bir iş ama Amerika için çok büyük bir adım, dünya için çok küçük bir adım. Bunu da söyleyelim yani.
Evet. Ağzına sağlık hocam. Ee, bugün ben bir saatlik uykuyla katıldım.
Evet.
Senin internetinde sıkıntı yaşadık. Artık olduğu kadar diyelim.
Evet.
Dinleyicilerimizden beğeni ve yorum talep ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.